Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Bakara suresi ilk yönteme göre, yani klasik yönteme göre tekrar yazdım, düzenledim. <clears throat> Burası asıl sayfası. Asıl sayfası çok çok önemli. Bu yüzden yani ilk etapta defterlere kaydedilmesi gerekli olan en birincil bilgiler asıl sayfası bilgileridir. Bunu unutmayın. Bir videoda asıl sayfası bilgileri gördüğünüzde onu kesinlikle kaydedin. Şimdi bu bilgiler en son bilgilerdir, güncel bilgilerdir. Bunu dikkate alarak ezber yapacağız. Bakara suresi ilk yönteme göre asıl sayfasıdır burası. Bakara suresi 3 bölüme ayrılır. Birinci bölüm 4 kısımdır. İkinci bölüm 5 kısımdır. Üçüncü bölüm 6 kısımdır. Birinci bölüm 4 kısımdır. Birinci kısım 5 yapraktan oluşuyor. İkinci kısım 3 yaprak. Üçüncü kısım 3 yaprak. Dördüncü kısım 3 yaprak. Yaprak kodlaması 5, 3, 3, 3. İkinci bölüme geldik. Şimdi bakın birinci bölüm 4 kısımdı. İkinci bölüm 5 kısım. İkinci bölüm 5 kısma ayrılır. Birinci kısım 3 yapraktan oluşuyor. Kısacası ikinci bölüm hepsi, yani ikinci bölümün bütün kısımları üçer yapraktan oluşuyor. Görmektesiniz şu an. Yaprak kodu nedir? 3, 3, 3, 3, 3. Not. 1 ve 2. bölümler sayfalar esas alınarak ezber yapılırken 3. bölüm ise sayfalar değil, bölümler esas alınarak, yani ayetler esas alınarak bölümlenecektir. Tabi buna rağmen bazı yerlerde sayfaları yine, daha doğrusu çoğu yerde sayfalar esas alarak bölümlere bölmeyi yapmışım. Şimdi sizler de bunu göreceksiniz. Birinci bölüm 4 kısımdır. Birinci kısım inanç bölümü. İkinci kısım Ya Beni İsrail. Üçüncü kısım Bakara suresi ismi. Üçüncü kısım Bakara suresi ismi. Dördüncü kısım Ve iz ahadna. Şimdi bu birinci bölümdü. İkinci bölüme geldik. İkinci bölüm 5 kısımdır. Tabi bunlar ne için önemli? Şimdi Manayı bilerek veya bilmeyen bir kişi bile bunları ne yapar? Bunlardan istifade edecektir. İnanç bölümü, Ya Beni İsrail bölümü, Bakara suresi ismi bölümü ve İzâ Khadna bölümü deyip ezber yapacaktır. İkinci bölüm 5 kısımdır. Bakın bunlar 5K. Bunlara 5K diyeceğiz. 5K. Birinci kısım melekeyn. Birinci K melekeyn kelimesindeki K harfinden alınmıştır. İkinci kısım İbrahim Aleyhisselam Kabe kısmı. İkinci kısım Kabe kısmı. Üçüncü kısım kıble kısmı. Dördüncü kısım kısas kısmı. Beşinci kısım imsak oruç kısmı. Şimdi buradaki kastım nedir? Oruçtur. İmsak kelimesinde K harfi var diye onu da buraya getirdim. Ve bu şekilde 5K ortaya çıktı. Üçüncü bölüm altı kısımdır. Bundan sonra sayfalar değil ayetler esas alınacak. Birinci kısım hac kısmı. İkinci kısım yeselûneke kısmı. Üçüncü kısım kadınlar kısmı. Dördüncü kısım peygamberler kısmı. Beşinci kısım infak kısmı. Altıncı kısım riba kısmı. Ve böylece asıl sayfası bitmiş oldu. Bu en sondur. 2022 en son bilgilerdir. Yani güncellediğim bilgilerdir. 2022.